Anlasana yar, duysana, duyamadıklarını, anlayamadıklarını, sussana, sus ve git. Hayatımın basit kurallarından biriydin sadece. Kuralsız yaşarken hayatıma kural koymayı öğreten. Hangi ayrılık bir parçasını bizde bıraktı da bizde kalan ne varsa aldı da gitti. Yolun başındayken bulduklarımızı da yitirdik yar. Ne yitirdiğimizi bulmaya çalışırken. Oysa kaybettiğimiz kendimizden başka bir şey değildi. Kaybettin beni sevgili. Bul beni kendinde. Kendini bulduğun bende. Bul sevgili. Ne ben sığdım sana, ne sen kışı çevirebildin yaza bende. Bütün mevsimler ihanet varlığına. İhanetler tükendi. Tükenen bizdik. Biz tedirgin düşlerimizle gecede birkaç kendini tekrar eden cümleden ibaret. Cümleler kanayan avuçlarımızdan düşe kalka tırmanmaya çalışan kendi içinde anlaşılmaz hisler. Gece biz, mevsimler biz, tedirgin biz. İhanet bütün benliğiyle sen. Düş düşlerimden sevgili, kendimden düş. Bildiğin bütün düşlerden düş. Düş sevgili, ihanet kendini anlamsız kılan bu kalabalığın arasında kendine anlam verebilen tek insandın. Varlığıyla bana anlam kazandıran insan. Sus ve git sevgili. Sevdanın hası suskun olanıdır. Sus ve git. Anlasana yar, yazdığım her aşkın satır aralarında bildiğim bütün kelimelerden bir şiir biriktiriyorum senin için. Anlasana yar, bildiğim bütün şiirler satır aralarına sığıyor gözlerinin. Ne yazabilecek aşk kalıyor, ne senin için bir şiir biriktirecek satır araları. Susuyorum öylece, yaz diyorum kendime, sus ve yaz. Nefesimde, ellerimde ellerini yazıyorum. Ellerim yanıyor. Sus diyorum kendime. Bunca konuşan varken sen sus. Ey yar, sevdanın hası suskun olanıdır. Sus sevgili, sus. Uzak kaldığım gülüşlerine nehirler seriyorum en mavisinden. Hüzünlü bir bulut gelip konuyor saçlarına. Yalnızlıktan gözlerim eriyor gözlerinde. Gözlerimi gözlerine adıyorum.
Gözlerin bir nehir, gözlerin hüzün mavisi yar. Ne yol biter, ne yolcu ölür. Yol değil mi bizi yolcu yapan? Biz değil miyiz yolu yol yapan? Sen değil miydin düşlerime girip her girdiğinde yeni bir düş yaratan? Ben değil miydim seni düşlerime alıp bir düşten öteye götürmeyen? Mavi bir düşten ötesi mi olur? Mavi bir düş. Her suskunluğun gidişe sebepti yar. Her gidişin yeni bir başlangıca ve yeni başlangıca adım atacak güç. Bulmuşken seni düştüm düşlerinden. İhanet ettin yar, anlamsız kıldın kendini. Ben kendim kaldım senin anlamsızlığına rağmen. Sus ve git sevgili. Bağışla beni sevgili. Gidişin değil, kalışın acıtıyor içimi. Sus ve git yar, sus ve git.